Agroida gelecek tarımda.
Yine yeşillendi fındık dalları, acep ne olacak Vural'ın halleri. Evet sevgili izleyenler, yani şarkımızın sözünden de anlaşıldığı gibi fındıktayız. Yani nerede? Sakarya'dayız. Yani her geçen gün yıldızı parlayan fındık alanında. Evet, e, burada fındığı konuşmaya çalışacağız Sakarya'da. Dilimizin döndüğü, kameramızın görüntülediği kadar. Evet, şimdi sözü fazla uzatmadan hemen bahçe sahibini, tarla sahibini çağırıyoruz. Fındıkçılıkta gerçekten e, önder, örnek çiftçi bir arkadaşımız. Evet efendim, sizi hemen şöyle alalım. Şu anda yanımızda e, anons ettiğimiz gibi değerli çiftçi arkadaşımız. Efendim sizi tanıyalım.
İdris Berberoğlu, Küçük esnaflarından.
Ben öncelikle ben şu fındık hasatı bugünlerde başladı. E, biraz önce de sirkeleme yapıyordunuz.
Evet.
Efendim e, verimler nasıl? E, beklediğinizi, umduğunuzu buldunuz mu?
Öncelikle hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ee, geçen seneki hasılata göre bu seneki görünüm gayet iyi. Ee, memnunuz. Ee, herkese de tavsiye ediyoruz. Yaptığımız işlemleri anlatıyoruz. Ee, başka e, çiftçi memnun oldu mu e, mahsulden dolayı? Herkes memnun olur. Yani bireysel değil, aileler memnun olur. E, biz bunun peşindeyiz.
Peki bu farklılık neden oldu? Ne uyguladınız da burada böyle e, geçen yıla göre daha yüksek verim aldınız?
Mustafa Bey'in bize vermiş olduğu e, fındığa atmamızı tavsiye ettiği gübre e, türünden onları beş seans kullandık. Ve on, ondan dolayı ürünümüz bol miktarda oldu. Kendisine ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Randımanda falan fark var mı? Nasıl oldu?
Randımanda görünür şekilde e, farklılık görünüyor. Yani hem fındık parlak, görünüm olarak iri. E, daha ne beklemek lazım ki? Geçen sene ağaçlarda hafif bir yonsulumsu bir görünüm vardı. E, bu seneye nazaran görünümde parlaklık var. Parlaklık da vermiş olduğumuz gübreden dolayı e, hissediyoruz.
Kameranın arkasında değerli bir üreticimiz daha var. Aynı zamanda da bu bölgede hem fındık üretiyor hem de fındığı, çiftçinin ürettiği fındığı alıp değerlendiren bir hem tüccar hem üretici. Efendim sizi böyle bir alalım.
İbrahim Kesikbaş, aslen buralıyım, Karadenizliyim. Ee, üreticilik yapıyoruz. Fındık alım satımı da yapıyoruz bu arada da.
Ee, geçen seneye göre çok güzel gübre uygulaması yaptık. Daldan güzel beslemeler yaptık. Mustafa Bey'le Hendek Fuarı'nda tanıştık. Bize bir uygulama yapacak, tarlamızı deneyecek ve güzel ürün alacağını umut ediyordu. Ve de bu umuda gerçekleştik yani. Bunu yakaladık. Ee, geçen sene on dönüm yerimden toplam bin iki yüz kilo kadar fındık aldım. Bu sene üç ton kadar fındık bekliyorum. İnşallah da yani umduğumuzu bulacağız yani. Fındıkta görüldüğü gibi randımanı da güzel, çok farklılığı da hissettik. Ağaçlarda çok farklılık var. Hatta geçen seneki aldığım, ilk aldığım bir yerim vardı, ufak bir yerim. O yer e, bir enkaz şekildeydi ve şu an o ilaçların sayesinde mantarın, gövdedeki mantarın yok olması, küllemenin olmaması, yani
Hepsini bu gübre, yapraktan beslemeye, değil mi?
evet, yapraktan besleme bundan yakaladık. İnşallah devam edeceğiz. Daha da güzel olacağını düşünüyorum. E, şimdi rokolete geçen seneye göre bu sene Mayıs dölü denilen fındık biraz yüksek ama her bu yan komşularımızda yok, bizde var. Bunun bir farklılığı var burada. Yani bu attığımız gübreden dolayı bunun bir farklılığını biz her iki İdris Berberoğlu abiyle biz bunu yaşadık. Mesela diğer bölgede benim fındıklığım var. Bu bölgede İdris abinin fındığı var. Ee, ikimizin fındıklığını karşılaştırdığımız zaman yani değişik bir farklılığı gördük biz. Ee, bu gübreyi bir tek ikimiz kullandık bu Küçücek'te, bu bölgede.
Bölgede.
Yani arkadaşları gezdirdik. Yani Allah daha çok versin diyorlar. Yani güzel bir uygulama. Diğer arkadaşlarımız da inşallah gelecek sene bu uygulamaya geçeceğine inanıyorum yani.
Mustafa Bey bazen sosyal medyada ve televizyon kanallarında da sık sık dile getiriyor. Hasattan hemen sonra yapraklar dökülmeden bir uygulamadan bahsediyor. Siz bu konuyla ilgili bilginiz var mı?
E, bilgi aldık Mustafa Bey'den. İnşallah bu hasattan sonra Mustafa Bey'le bu işi değerlendirip bize yardımcı olacağına inanıyorum. Yani Mustafa Bey'in uygulamalarına da e, itaat ediyorum. İnşallah bu yola bu şekilde devam etmek istiyorum yani.
O zaman siz hemen yanımda kalın. Ben Mustafa Bey'i buraya alayım hazır e, söz buradayken. Çünkü Mustafa Bey de e, bereketli olsun demek amacıyla da bölgeye geldi burada.
İnşallah.
Hasat alanlarını geziyor. Evet Mustafa Bey, konumuz fındık ve fındıkta e, bu yılki rekolte, rekolteye adım adım nasıl gidilmiş? Burada Agroida'nın e, yani bu yönetim kurulu başkanı ve genel müdürü Sayın Mustafa Öztop var. Burada bu bölgede e, fındık hasatını yakından takip ediyor. Çünkü e, uygulama yapılan bahçelerinde de notlar alıyor. Bir anlamda arge yapıyor. Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Efendim neler söyleyeceksiniz? Burada bölge çiftçimiz gerçekten diğer şeylerde yokmuş bahçelerde. E, sanki şahitli olmuş.
Ee,
Geçen sene bir kışla ilgili problem yaşandı. O yüzden fındık rekoltesi bazı bölgelerde düşük. Bu bölgede de düşük ama Mayıs tohumlarıyla işi yakaladık. Biz e, İdris abi, İbrahim abi olsun geçen sene fuarda tanıştık. Hendek fuarında, tarım fuarında standımız vardı.
Evet.
Orada tanıştık kendileriyle, bir hasbihal ettik, programımızdan bahsettik. Fındıkta neler olabileceğinden bahsettik. Güvendiler. E, fuar sonrası ben geldim, ürünleri de bizzat kendim getirdim. Reçeteledim, programladım. Hangi ürün hangi dönemde atılacak programladık. Teslimatını yaptım, gittim. Gözümü kapattım çünkü e, uygulama yapacaklarını da hissettim. Çünkü kimi üreticiler yapmıyor, uygulamayı yapmıyor. Bizden ürünü alıyor, kenara koyuyor. İki sene sonra telefon açıyor. Ya Mustafa Bey, biz bunları aldık ama ne yapacaktık? E, o his oluşmadı. Dedim ya bu takip yapılacak. Neyse uygulamalar yapıldı. Gün geldi bugün hasata. Ben şimdi neticeyi biliyorum. Ne olacağını da biliyorum. Neden biliyorum? Çünkü e, uzun yıllardır fındık üzerine bölgede Karadeniz'in tamamında çalışıyoruz. Ve aldığımız neticeler neydi? Kesimden ya da dönümden diyeyim. E, kesim her bölgeye göre değişiyor. Dönümden elli kilo, yetmiş beş kilo, yüz kilo alan bahçelerin üç yüz, üç yüz elli, dört yüze kadar çıktığını biliyorum. Hatta rekorumuz beş yüz otuz beşe kadar çıktı. Cins bunda değişiklik gösterir ayrı ama genel e, yağlık çeşitlerde Giresun'da biz üç yüz üç yüz elli bandına oturtabildik sistemi. Bu ne demek? Para kazanmak demek. Bugün fındık fiyatlarına gelecek olursak, şimdi herkesin gözü kulağı şu an kalbi orada.
evet.
İyi veya kötü. Şu an bir fiyat var ortada ama kimine göre iyidir ama kötüdür. Kurtarıyor mudur şu an? Dönümde yüz kilo alıyorsanız kurtarmıyordur. Bunun otu var, tırpanı var, onu var, bunu var, bir sürü işi var. Maliyete döktüğünüzde el ele cep cepte kalırsınız. Ama dönümde üç yüz kiloya çıkarsanız on dönüm yerde üç ton fındık yapar. Siz on dönüm yerde bir ton fındık alırsanız kurtarmaz. on dönüm yerde üç ton fındık alırsanız kurtarır. Yani bizim burada amacımız da birim alandan verimi arttırmak. Bunu da yaptık. Veriminiz artarken şimdi şunu fark edeceksiniz. Uygulamalardan sonra randıman artışı olacak. Boş oranınız azalacak. Yani bir ton fındık toplayıp da iki yüz kilo boşunuz çıkmayacak. Bir ton topladığınız belki bir çuval çıkar çıkmaz boşunuz çıkacak. Bunlar size hep katma değer artı. Şimdi birazdan size ben e, ocak ocak da göstereceğim. Şimdi külleme ve kurşun yükü fındığın bütün Karadeniz şeridi boyunca başlı başına en büyük problemidir. Bunda birçok e, mühendis arkadaşlarımız bile zamanı geldiğinde yanıldı. Neden yanıldı? Haziran ayında bahçeye girdi, rekolte tahmini yaparken. Bahçeye girdi, dediler ki ya bu yıl bilmem kaç bin ton fındık var dediler. Haziran'ın sonunda bir daha girdi. Allah Allah, ne olmuş bu fındık, uçmuş. Niye? Külleme geldi, kurşun yük geldi, külleme geldi, yandı fındık. Bu bahçede öyle bir problem yok. Şimdi ben ışkınları, yani fındığın altını size göstereceğim birazdan.
Evet.
Ve siz de değerli izleyen üreticilerimiz kendi bahçenize gidip bakın o ışkınların haline. Şu an ışkında külleme var. Yani bu ne demek? Sizin bahçenizde sporlar devam ediyor. Bütün kışı kışlayacak. Seneye uygun hava şartları oluştuğunda tekrar dalına çıkacak. Yani kısır döngünün içerisindesiniz.
Ne yapacağız bu sefer? Sürekli cepten para harcıyoruz ama hep bir kısır döngü var. Bunu çözebilecek basit işlemler var. Biz bunları yaptık. İşte bir beş uygulama yaptırdım ben. Programladık. Şu an bu beş uygulama Karadeniz bölgesinin tamamında yapıldı. Geçtiğimiz yıl çok yağışlı olduğu için fazla ekrana taşıyamadık bunu.
Evet.
Bütün bahçelerde şu an durum aynı. Burada da aynı olacak. Şimdi hasatımızı alacağız. Hasattan sonra arkadaşlar yoruldu. Bu mübarek bitki de bir yılda iki yılın mahsulünü belirtir. Yoruldu. Buna bir bakım yapacağız. Yorganını sereceğiz, döşeğini serip yorganını örtüp uykuya yatıracağız.
Bu yapraktan yine değil mi?
Yapraktan, yapraktan.
Hasat yapıldı. Dökülmeden değil mi yapraklar?
Tabii tabii, yani yaprak dökümü olmadan, çünkü biz şimdi uygulama yaptığımız zaman normal şartlarda örnek veriyorum Ekim on beşte bu arkadaş yaprağını dökecekse Ekim'in sonunda dökecek. Ha bunun kışla ilgili bir sorununuz yok. Ya kış yakar mı? Endişelenmeyin. Herhangi bir zarar olmaz. on beş yirmi gün daha fazla çalışacak. Üstünde yük de yok, mahsul de yok. Bu ne yapacak? Rezerv, yani depolarını dolduracak. Gelecek sene kullanacağı besini doldurmuş olacak.
Peki efendim, bazen sizin e, bu besleme e, gübrelerinizin de yetersiz geldiği e, fındık bahçeleri de var zaman zaman görüyoruz.
Hı hı.
Bu da e, sanırım demin ben burada yine arkadaşımızla birlikte saydık. Bir Ocak'ta on altı mıydı hocam?
Evet.
<laughs> on altı tane e, dal var. Yani çok dal, çok fındık mıdır?
Ya değildir, değildir. Çok da her bitkide öyle, her şeyde öyle. Çok olmakla çok olmaz. Bunun bir optimumu vardır. Yani bana göre, benim kendi görüşüme göre fındıkta yediyi geçmemek lazım. Hadi sekiz diyelim ama beş altı en idealidir, yedi opsiyondur, sekizi görmeyin bile. Ve bölgede şey var. Yine bu bölge biraz daha arazi şartları uygun olduğu için çalışmaya müsait. Biz hep yaşlı ocağı, yaşlı dalı keseriz. Tamamen yanlış yapıyoruz. Adam yeni daha mahsule yatacak, yeni yol almış, vuruyoruz baltayı.
Yani,
Niye gençleşsin? E, gençten randıman alamayız ki biz. Bize asıl verecek, asıl mahsulü verecek yaşlı dal. Ha burada ne önemli? Yaşlı dalın sağlığı. Bu da yine bakıma geliyor.
yani burada biz budamada da yanlış yapıyoruz.
Tabii tabii.
Uygulamada da yanlış var.
Kartla, karta kaçmış diyoruz bu altı yedi yaşında, oysa ki daha yeni ve randımana yatacak.
Yani
Vuruyoruz nacağı. Ne oldu? Ocağı temizledik. Ya ne temizledik? Sen verim verecek bütün dalları kestin. Bekle ondan sonra bir beş yıl sonra bir kısır döngüde. İşte yani düzeltmemiz gereken küçük böyle dokunuşlar var.
evet.
Onları düzeltirsek biz bu işin üstesinden geliriz.
Şimdi Anadolu'da genelde aile reisi büyüğümüz, e, onun bildiği bir yol var, bir teknik var.
Evet. Evet.
Onun üzerinden gidiyor. Ya diyoruz ki şuradan en azından on ocağı bize ver.
Dene.
Bir deneyelim. Yok.
Çünkü oğluna da yaptırmıyor.
Evet, evet, öyle öyle.
Diyor ki baba bunu yapayım yahut da dede bunu yapayım. Yok sen bilmezsin.
<laughs> Sen bilmezsin.
Buna nasıl bakıyoruz? Bu düzelir mi?
Ya onun düzelmesi lazım. Şimdi evet, atalarımız hepimizin e, tecrübe kaynağıdır aslında. Atalarımızın yolundan hepimiz gidiyoruz. Onların sözünü dinliyoruz. Lakin bazı konularda tartışmamız gerekiyor. Atalarımızın da bize bu tartışmada fırsat vermesi gerekiyor. Hata yapacaksak da bırakın biz bir hata yapalım. Bunu hata yaparak öğrenirsek ders alırız.
Evet.
Ama hata yapmazsak da o zaman deriz ki bakın bu iş daha iyiye gidebilirmiş. Şimdi devir değişti. on sene önce, on beş sene önce Almanya'daki akrabanızı nasıl görüyordunuz? Yazın gelecek de göreceğiz de ya da uzaktan şimdi şöyle açtığınız zaman üç saniye sonra Almanya'daki kardeşin karşında.
Evet. Amerika'daki adamı görüyor.
Devir değişti, teknoloji değişti. Şimdi ben şeye de karşıyım, toprak altı gübrelemeye de karşıyım.
Evet.
Gerek yok. Şimdi artık o kadar teknoloji hızlandı ki biz şimdi sıvı ürünlerle, yaprak beslemesiyle çok ciddi randıman alıyoruz. Ben kendim bizzat yarım dönüm yerim var benim fabrikamın arkasında. Toprağın altına ne bir sürme işlemi ne bir gram gübre atıyorum, vermiyorum. Denemelerini yapıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, toprak altı gübre atılan yerden çok daha güzel hasat ve verim alıyorum. Şimdi burada bir fark var. Demek ki ne? Değişti. Sistem değişiyor.
Evet.
Her şey değişiyor. Bu değişikliğe ayak uydurmamız lazım. Deneyin ya. on Ocak'ta, on beş Ocak'ta deneyin.
Şey, Mustafa Bey, o sizin dediğiniz geçtiğimiz hafta Sinop'un Gerze ilçesinde zeytin ve e, cevizi biz orada e, çektik yine Agroida'nın katkılarıyla. E, orada ürün alamıyorlar. Dedik ne? Ben diyor her yıl gübremi atarım dibine diyor. Şey, ondan sonra tabii Emre Bey de dedi ki peki yapraktan bir şey yaptınız mı? Yo, yapraktan ne yapılacak dedi.
Yok. Ne gerek var?
Ya zaten <laughs> dipten veriyorsun.
<laughs>
Ağacın ne gövdesini koruyorsun, ne yapraktan onu güçlendiriyorsun gibi. O zaman tabii bu sizin de şeyleriniz doğru çıkıyor. Ben hemen şu mikrofonu değerli kardeşim, efendim biraz önce söyledim ya ben. Hani dedik de büyüklerde size de böyle engel falan olan oldu mu? Yahut da siz de tabii artık şey, sizin de peşinizden gelen çocukların.
Şimdi büyüklerimizin bir sözü var. Bizim bu bölgenin toprağı çok güçlü diyorlar. Ee, mesela şu ocakta kaç tane dal var? Bir de şu ocakta var.
Evet, dört tane var.
Ee, mühendislerimiz bu dört dalı veya altı olarak daha çok öneriyorlar. Ama yaşlılarımız bunu öneriyor. Atalarımız bunu öneriyor.
Evet.
Ama şimdi bu tarlaya baktım. Ben bu tarlanın hemen hemen on birinci ayından bu yana takipçisiyim.
Evet.
Eniştemle birlikte biz bu işi yürüttük bu sene. Mustafa Bey'le birlikte bu üç grup yönetti bunu. Şimdi buradaki aldığı verimle buradaki aldığında burada çok fark var. Buna inandım yani. Yani bu kesin.
Kalibrede de değişiklik olur değil mi Mustafa Bey?
Tabii.
Kalite bile değişir.
Tabii.
Evet.
Yani ben buna inandım. Şimdi benim tarlamı da gezeceksiniz. Benim dallarım çok. İnşallah bu sene azaltacağım. Yapraktan da Mustafa Bey'in verdiği uygulamayı yakalarsam, he,
Hmm. Mustafa Bey şimdi de sınıfta kalmayayım diye. <laughs>
Verdiği gübreden yakalarsak inşallah seneye çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum.
Evet.
Geçen sene biraz acemiliğimize geldi. Kesimimiz bitmişti Mustafa Bey gelip kontrol ettiğinde. İnşallah güzel şeyler yapacağız.
O zaman mikrofonu yine Berberoğlu'na azıcık daha uzatalım.
Şimdi biz e, kendi e, aklımızca yedi buçuk metre arayla, yani pırasa diker gibi o sistemi Gücek'te ilk ben uyguluyorum. Aradaki o sık gördüğünüz ocaklar tamamen e, kesilecek, kaybolacak. E, o benim yapmış olduğum sistem, yani deli var denilen e, fındık türünün e, daha aydınlık olacağı, daha çok verim vereceğini biliyoruz ve biraz daha seyrelteceğiz. E, bunu öğrendik. Kart dal, yani kalınlaşmış bir dal daha çok ürün vereceğini e, bildiğimiz için, gör, gözlemlediğimiz için bu şekil yapacağız.
Gençleri yok edeceğiz.
Gençleri yok edeceğiz. Yani hava aldıracağız. E, sıklık e, mesela bir ekmeği on kişi yer ama karnı doymaz. E, atıyorum iki kişi yedi mi rahatlıkla karnı doyar. Fındık da öyle yani. E, biz bunu biliyoruz. Bilmediğimizi öğrenmeye çalışıyoruz. Mustafa Bey'in katkılar, katkılarıyla.
Öğrenmenin yaşı yok.
E, işte böyle bilme, bilmediğimiz işleri öğrenmeye çalışıyoruz.
Evet Mustafa Bey, e, şimdi çiftçimizi duyduk.
Evet.
Bildiği halde uygulamada gecikme var.
Hı hı.
Kıyamıyor mu?
Ya kıyamama had safhada. O çok yüksek oranda ya, haklılar da şimdi <laughs> yetiştirdin yetiştirdin elin oğlu geliyor diyor ki kes bunları diyor. Şimdi adam şöyle bir ağaca bakıyor, bir sana bakıyor. <laughs> Ya diyor daha dün gelmiş diyor bana bunları kes, ben bunları yetiştirene kadar ne çektim sen diye düşünüyordur. Ben de olsam ben de düşünürüm.
Evet.
Ama yavaş yavaş kesersek olur.
Olur.
Yani bir senede hepsini değil de iki iki, iki iki, iki üç senede yayarsak. Kesmekten korkmayın. Faz, ya her şeyin aslında fazlası zarar. Azı da zarar, fazlası da zarar. Orta ayarı bulduğumuz zaman herkes kâra geçer. Bütün Karadeniz'in şeyi bu. Yani sistemi bu. Daha çok. Ocak on altı on yedi saydığımız yer oldu bizim. Ee, Giresun'da, Ordu'da on altı on yedi dal saydığımız bahçeler oldu. Ya çok verdim mi çok veririz diye düşünüyorum ama ha çoktan çok alır mısınız? Alırsınız. O da bir şey. Çok daldan çok alırsınız ama çok besleyerek. Çünkü çok dalın çok masrafı olur. Çok bakımı olur.
Ona çok bakın. Yani iki ekmek atacaksın, on ekmek atacaksın.
Çok bakarsanız olur. Ha on kişiye on ekmek verirseniz onun da karnı doyar. Ama on, on kişiye iki ekmek verirseniz hiçbirinin karnı doymaz.
Gelecek seneye de ürün vermeyecek.
Olmaz. Toprak biter. Zaten biz e, sürekli yağış alan bölgedeyiz. Topraklarımız sürekli yıkanıyor. E, belirli orandaki besinler sürekli yer değiştiriyor. E, o yüzden zor ve sık olduğu zaman hava girmez. Hava girmezse külleme Hiç bahçenizden çıkmaz. Sürekli bir cebinizden masraf çıkar. E, ilaçlama zaten birçok bölgede zor. Yani biz düz arazilerdeyiz, rahat konuşuyoruz da adam diyor ki gel de sen benim bir araziye ilaç at diyor.
Evet. Engebeli araziler.
Tabii bir gittik orada da e, belime kemer bağlıyor adam. Sırtında tulumbayla kemerle aşağı iniyor iple, ilaç atarak yukarı çıkıyor. Yetişmeyen yerde de Allah ne verdiyse diyor buradan koy veriyorum, hangisine giderse diyor. Sen gel de bu adama şimdi bu işçilikleri yaptır. Yani e, bakım zor ama doğru şekilde gidersek herkes para kazanır.
Yani. Adam fındığı hasat ediyor. Bir dahaki bahara kadar daha hiç uğramıyor.
Bırakıyor. Bırakıyor, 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 gidiyor.
Şimdi biraz bununla ilgili son birkaç cümleyle bağlarsak ondan sonra kameralarımızı başka alana çevireceğiz.
Evet. Şimdi fındığı hasat ettikten sonra bu arkadaş, bu adamlar yoruldu. Yük taşıdı. Bütün yazın sıcağını, yükünü taşıdı. Yoruldu. Hasattan sonra bir bakım uygulamamız var. Bunu yapmanız gerekiyor. Burada neler kullanıyoruz? Bir bizim bakırlı ürünümüz var. Bunu kullanacağız. Dengeli bir gübremiz var. Bunların hepsini dalından yaprağından atacaksınız. Bunu kullanacağız. İzelementler, yani çinkosu, boru, kombi dediğimiz bir ürün var. Bunu kullanacağız. Bakteriyel yanıklık varsa fosforik asit bir ürünümüz var. Bunu kullanacağız. Yoksa sıvı kükürt kullanacağız. Bunu niye yapacağız? Az önce de dedim ya, kışın altına döşeğini, üstüne yorganını örtmüş olacağız. Yani fındığın boş sürecinde, hasattan sonraki bir aylık süreçte depolarını doldurup gelecek senenin mahsulünü zaten oluşturdu, gösteriyor şu an. Bunları yıl başından sonra beslemesini sağlayacağız. Ve bunu yaparken de az önce dediğimiz gibi külleme ile ilgili mücadelenin ilk başlangıcını yapmış olacaksınız. Şimdi ben size detayları birazdan ışkınlarda göstereceğim. Bizde külleme yok. Birçok bahçemizde yok. Sizde şu an var. dokuzuncu ayda, onuncu ayda, on birinci ayda yine olacak. Seneye de Nisan ayı geldiğinde tekrar bu ağacın üst dalına çıkacak. Bunları şimdiden engellemiş olursunuz. Yani gelecek seneye yatırım yapmış olursunuz işin açıkçası ve bu yatırımın size çok çok masraf olmaz. Yani toprağa atacağınızı düşündüğünüz kadar üste atacağınızı düşünürseniz çok daha kar elde edersiniz.
Siz dediniz ki yapraktan uygulamayı basıyor yukarıya ama ağacın gövdesi yetim.
Heh, evet. İlaçlama, evet, evet. Ee, şimdi boylandığı için, şimdi sık dikim var, çok çocuk var.
Evet.
Habire boya gidiyor güneş ışığını almak için. Boylandığı için biz de ilaç atarken ne yapıyoruz? Tepeye, üst tepeye şuradan ilacımı atıyorum birçok bölgede. Aşağı aşağıyı bırakıyoruz. Yani ilaçlama yaparsanız veya gübreleme yaparsanız dipten yukarı doğru komple ocakları ilaçlamanız veya gübrelemeniz gerekiyor.
Evet.